Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün o kadar şirin, o kadar tatlı, çıtır çıtır bir örnek seçtim ki bayılacaksınız. Şimdi örneğin yapılışına başlayacağım. Şu şekilde getiriyorum. Örneğimiz önce yapraklar, sonra çiçekler. İşte şu şekilde arkadaşlar. Çıtır çıtır sıralı, çok hoş ve çok güzel. Şimdi yaprağını yaparak başlıyorum. İpimi buraya bağladım. Bir kirpik oluşturuyorum. Sonra bir kirpik daha. Bu zürafanın içine üç tane kirpik oluşturuyorum arkadaşlar. Sonra onları iğnenin ucuna toplayarak birbirine bağlıyorum. İşte bu şekil. İpini de temizleyeyim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Bana destek olabilirsiniz. Böyle çıtır çıtır güzel oyalar çekmeye devam edeceğim. Yapması çok zevkli. Hatta bitmiş hali o kadar güzel oldu ki çıtır çıtır güpür gibi, aynen rengarenk güpürlere benzedi. Çok beğenildi ve sipariş aldı. Şimdi üç tane kirpiği birbirine bağlıyorum. Bu çiçeğin alt zemini. Üçüncü zürafadan aşağıya iniyorum.
Ve bir tane daha bağ- bağlıyorum. Geri dönüyorum. Yaprak yapımı bu kadar arkadaşlar. Şimdi çiçeği göstereceğim. Çiçeklerimiz böyle çıtır çıtır. Çok hoş. Çok beğenildi arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Göze güzel görünüyor. Şimdi buraya küçük bir kirpik ve üzerine bağlıyorum. Onun üzerine küçük bir yuvarlak bırakıyorum. Şu şekil. İşte böyle. Aşağıya iniyorum. İpini temizlemem gerekiyordu. Videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Hepsini tek tek değerlendireceğim. Kesin geri dönerim. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz beğendiklerinizi. Çok mutlu olurum. Zaten paylaşanlar var. Söylediler paylaştıklarını. Şimdi üzerine bir tane daha küçük kirpik. Şimdi çiçeğimizin biri tamam. Elimizle düzelttiğimiz zaman ütülenmiş kadar güzel sıralanabiliyor arkadaşlar. Bir de kırmızıdan yapayım. Videoyu sonlandıracağım. Küçük bir kirpik bırakıyorum. Aynı bu şekilde. Çok basit ve gösterişli bir oya. Özellikle yeni başlayanlar kolay olduğu için yapabilir ve beğeni toplar. Aynen bu şekilde üzerine küçük bir yuvarlak.
Hazır güpür oyasına benzedi. Tek renk olsaydı tamamen güpüre benziyor tek renk olduğu zaman. Özellikle gül kurusu yazmalarda yapıldığı zaman bu örnek tamamen bir güpür havası alıyor. Evet, şimdi örneğimiz tamam. Peki bu örneği ne kadara yaparım derseniz, bu örnek arkadaşlar elli altmış arası yapılabilir. Hani çok kolay olduğuna bakmayın. Sıralı olduğu için bayağı bir oyalıyor insanı. Her yaprağın üstüne bir çiçek kondurulduğu için oyalıyor ve güzel görünüyor ama. Şu şekil göstereyim ben size. İşte oyamız böyle arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.